Geç kalmış hissediyorsun. Sanki sen o treni kaçırdın ama çevrendeki herkes bir yerlere vardı. Sen hala doğru zamanı bekliyorsun. Geç kalmışlık hissinin takvimle, saatle ilgisi yok aslında. Kıyaslama ve insanlarla ilgisi var. Kendimizden çok başkalarının hayatlarıyla ilgisi var. Ama fark etmemiz gereken şey şu. Geç kalmışlık diye bir şey yoktur. Bu yol sandığımızdan çok daha uzun. Herkesin hayatı farklı bir hızda akar. Geç olması demek senin hayatında yanlış giden bir şeyler olduğu anlamına gelmez. Zamankaygısı aslında zamanı kaçırma korkusu değil, vaktinde başaramadıklarımız için kendimizi değersiz hissetme korkusudur. Hepimizin hayata bakışı, tecrübeleri, beklentileri farklıyken zaman nasıl aynı şekilde işleyebilir? Senin zamanının akışı sana özeldir. Gerçek olan şu ki zamankaygısı seni daha ileriye taşımıyor. Tam tersi, kaygı ve endişeyle daha çok yoruluyorsun. Zamankaygısı insanı yalnızlaştırır. Çünkü herkes ilerliyormuş gibi görünürken sen durduğunu sanırsın. Oysa çoğu insan duruyor. Sadece bunu paylaşmıyor. Zaman akıyor ama her an aynı hızda geçmiyor. Bazı günler fark etmeden geçiyor ve bazen zaman akmıyor. Biz değişiyoruz. Aynı hayatları yaşamıyoruz. Kimi erken başlıyor, kimi geç fark ediyor, kimisi çok daha kolay öğreniyor. Kimisi de verdiği onca emeğe rağmen hayatını başka tarafa yönlendirmeyi seçip sıfırdan başlıyor. Herkes bu süreçleri kendi zamanında ve kendi içinde yaşıyor. Biz ise sadece tamamlanmış, başarılmış olan o hayatı görüyoruz. Herkes hayatın içinde ancak farklı zaman akışları ve kişisel deneyimleriyle bunu yaşıyor. Geç kaldığını düşündüğün o hayat için belki de daha hazır değilsindir. Hazır olmak takvimle, saatle ölçülen bir şey değildir. Kişiye özeldir. Acele etmektense kendini tanımak, kendi zaman akışını çözümlemek ve hedeflerin için rutinler oluşturmak seni daha ileriye taşır. Bazı anlarda duraksamak zaman kaybetmek değil, yönümüzü bulmaktır. Hedefimizi, yolumuzu daha net hale getirmektir. Mesele yetişmek değil, geride olduğun inancını bırakıp kendi zamanını kendi keyfince yaşayabilmek. Zamanla ve kendimizle yarışmayı bırakmak hem zihnimizi hem bedenimizi daha rahatlatır. Geç kaldığımıza inanmayı bırakıp kendi hızımızı keşfetmeliyiz. Kaygılanmak değil, anlamak yeterli belki de.